Evet, şimdi biraz da karışık sorulara bakalım.
Ee, şimdi e, arkadaşlar biliyorsunuz bu bütün notlar derste alınan e, notların kaydedilmesiyle oluşmuştu. Derste bir soru uydurmuşuz. Güzel bir sorudur yani konunun iyi anlaşılması adına.
Evet, bakalım yapabileceğiz mi?
E, bu soruda arkadaşlar e, şöyle bir soru. Ben biraz izaha ihtiyacı var sorunun. Birinci maddede yüz glikozdan oluşan nişasta var elimizde.
Evet.
İkinci maddede yüz glikozdan oluşan maltoz. Üçüncü öncülde yüz glikozdan oluşan laktoz. Dördüncü öncülde yüz glikozdan oluşan hiçbir şey.
Glikoz.
Yani sadece yüz glikoz.
<laughs> Sadece yüz glikoz.
Tamam mı? Sadece yüz glikoz. Şimdi bu dört tane öncülü molekül ağırlığına göre büyükten küçüğe doğru sıralayın. Tabi burada bu sıralamada şu önemli. Bunlar oluşurken ne kadar su açığa çıktıysa o kadar su azaltacağız.
Evet.
Yani temel mantalite bu. Şimdi öğrenciler ders arasında bazı şıklar uydurdular. Onlara vakit verdik. Ne yazık ki C'ye kadar uydurmuşlar. D ve E'yi siz de uydurabilirsiniz. Şu anda üç şıklı gibi duruyor.
Evet, olabilir.
Bakalım hangisi çıkacak. B'nin de yanında artı var ama B midir ben de bilmiyorum şu anda. Bir bakmak lazım yani hangisi olacak.
Evet.
Şimdi e, en iyisi şöyle başlayalım. Sonuçta bir glikozun kimyada ağırlığı var ama biz ona kısacası x gram diyelim.
X gram diyelim.
Yani böyle gereksiz hesaplamalardan kurtulmak için. Peki benim birinci öncülde yüz tane glikozum varsa yüz x gramım var demektir. Peki ben bir formül öğrenmiştim. Su formülü. O da şuydu, n eksi bir'de.
N eksi bir tane su açığa çıkıyordu.
Evet, nişastada, nişastada n eksi bir tane su açığa çıkarsa ne kadar su açığa çıkmış olur?
doksan dokuz yani bağ sayısı kadar diyebilir miyiz?
doksan dokuz. Aynen, bağ sayısı kadar. Ee, aynı zamanda burada e, nişasta oluşurken doksan dokuz tane ne bağ vardı?
Evet. Glikozit.
Glikozit bağı vardı. Şimdi yüz glikozdan oluşan maltozda biliyorsunuz maltozda böyle ikili ikili. Mesela şu kırmızı nokta e, ve kırmızı nokta glikoz olsun.
Evet. Hı hı.
Arada bir glikozit bağı var. Bir sonraki maltoza geçerken yine bir kırmızı nokta, bir kırmızı nokta, arada bağlar var.
Hı hı.
Yani mesela bu iki tane maltozu birbirine bağlamıyoruz. Ondan dolayı maltozda direkt orantıyı kullanarak soruları yapmak çok mantıklıdır.
Aslında bir ezber ezber mi mantıklı yoksa bir mantığını kavramak mı, o tartışılır.
Biz ezber e, mantığı şudur. Orantı kullanacaksın. Her zaman için bir maltozda kaç tane glikoz vardı?
elli.
E, hayır hayır hayır.
Ee, yani yüzde elli, bir de sıfır nokta beş.
Bir dakika, soruya geri dönüyorum. Boş ver yüzü. Bir maltozda kaç tane glikoz vardı?
iki glikoz var.
İki glikoz. Her maltoz için kaç tane su çıkıyordu? Bir tane su çıkıyordu.
Ee, bir tane su çıkıyordu.
Ha, o zaman yüz glikozdan kaç maltoz olduğunu, elli maltoz.
elli. Basit bir matematik işlemi.
Peki her maltoz için kaç tane su çıkıyordu? Bir tane.
Bir su çıkıyor.
O zaman elli maltozumuz olduğuna göre e, kaç tane su çıkacak?
Evet.
elli tane su çıkacak.
elli tane su.
Değil mi? Mantıklı değil mi?
Hı hı, evet.
Ama mesela bazı arkadaşlar bunu n eksi bir formülle yapmaya kalktığı zaman yüz, hemen doksan dokuz diye buluyor.
doksan dokuz gibi bir sonuç buluyor.
Olmuyor o ya. Yani o zaman hepsi birbirine eşit oluyor.
Olmaz.
Saçma sapan bir şey oluyor.
Hı hı.
Halbuki biz bir daha söyleyelim. Bak burası çok önemli. Bir maltoz için kaç tane glikoz var?
İki glikoz var.
İki glikoz var. Ve her maltoz için kaç tane var?
Gerek.
Bir tane su var. İşte bakın bir şurada bir maltoz var.
Evet.
İki glikoz oluşan. Arada bir bağ var. Bir tane ne var?
Evet. Bir tane de su var.
Bu kadar, bu kadar basit işte.
Toplamda yani yarısı kadar.
Ha. Bir de en fazla hata yaptıkları bu üçüncü şık. Üçüncü şık da şimdi biraz garip olacak.
Hı hı.
Mesela yüz tane glikoz var ama buraya iki yüz x gram yazmışız. Emre sence yani neden buraya yüz x gram yazmadık da iki yüz x gram yazdık?
Ee, Çünkü la- maltozun içinde iki tane, laktozun içinde e, iki yüz tane denmiş.
Bir mantalitesi vardı. Laktozdayız bu arada. Laktozun formülünü hatırla bakayım.
Laktoz, maltoz artı glikoz.
Hayır ya, bu ne maltozu Emre?
Nişasta artı glikoz.
Emre uçtu Emre.
Evet, sanırım şu anda bunu bilmiyorum.
E, laktozda ne vardı? Bir glikoz, bir galaktoz.
Galaktoz, evet. Bir galaktoz da iki glikozdan oluşuyordu.
Ay bir dakika, ben biraz e, şöyle yapacağım. Görünüm, tamam mı? Tarayıcılar. Şimdi seni disakkaritlere doğru böyle hafiften yönlendirmek isteyeceğim. Peki disakkaritler neredeydi Emre'cim? Hemen bakıyoruz. Aha da burada. Şimdi şunu bir kenara alalım. Burayı bir hatırlayalım. Bak şurada laktoz var. Bir laktozda e, bir glikoz, bir de ne varmış?
Evet, laktoz. Galaktoz var.
Ha tamam, çok o zaman.
Tamam.
Peki bir glikoz sayısı kadar ne olacakmış?
Galaktoz sayısı.
Galaktoz olacak. E, ve bir laktoz için bir tane ne açığa çıkacak?
Su açığa çıkacak.
Su çıkacak. Bunu gördük değil mi?
Evet, gördük.
E, şimdi bak. E, tekrar soruya geri dönüyorum bunu gördükten sonra. Bu arada maltozda ne vardı?
Hı hı.
İki tane glikoz.
Glikoz.
Sukrozda ne vardı? Bir glikoz, bir fruktoz ve hepsindeki su sayısı neydi?
Ee, ve fruktoz.
Ortaktı.
Evet.
Tamam mı? Şimdi tarayıcılardan o soruyu bulabilecek miyiz Emre? Sen bana gördüğün zaman söyle. Buldum ne?
Peki ikincide neden maltoz yaptık?
E, maltoz, maltozu
Nişasta, maltoz, laktoz. Sukroz niye yapma, yazmamışız oraya?
ha, sukroz da yazabilirdik. Yani yani öyle almışım soruyu.
Anladım.
Enes Hoca'nın keyfi işte yani adam öyle istemiş. Peki yüz tane ne var? E, yüz glikoz oluşan laktoz var, gördün mü?
Hı hı.
Şimdi e, bir laktozda bir glikoz, bir de ne vardı? Galaktoz.
Galaktoz.
Yani ve şunu öğrenmiştik. Glikoz, e, fruktoz ve galaktozun formülü neydi? Aynıydı. C altı H on iki O altı.
Evet, aynen. H on iki O altı.
E, o zaman yüz x gram demiştik ya. Ne diyoruz?
Hı hı. iki yüz X.
iki yüz x gram diyoruz. iki yüz x gram. iki yüz x gram dememizin sebebi yüz laktoz oluşabilmesi için yüz tane glikoz, yüz tane de ne lazım? Galaktoz lazım. Buraya iki yüz x gramı kaçırmamamız gerekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
iki yüz x. Bir daha söylüyorum. yüz glikoz, yüz galaktoz var. yüz tane laktoz oluşabilmesi için. yüz glikozdan oluşan laktoz oluşabilmesi için yüz glikoz söylememiş ama onu bizim bulmamız gerekiyor. yüz tane de galaktoz lazım. Peki her laktoz için kaç tane su çıkıyordu? Bir tane.
Bir tane.
Peki ben yüz glikozdan ne oluşturabilirim? yüz laktoz.
yüz laktoz.
Onun için de yüz tane ne çıkacak? Su çıkacak.
yüz su.
Eksi yüz su.
Hı hı.
Tamam mı? E, peki yüz glikoz herhangi bir bağ oluşturmuş mu? Hayır.
Hayır.
Herhangi bir su açığa çıkarma? Hayır.
Tek başına yüz.
O sadece ne? yüz. O zaman şunların molekül ağırlığına baktığımız zaman su hafiftir ama glikoz çok daha ağırdır. O zaman yüz x, yüz x, yüz x. Biz neyi bulmamız lazım? iki yüz x gram.
Evet.
O en ağır olması lazım. Yapısından yüz su çıksa bile. Çünkü su daha hafiftir glikoza göre.
Yani şöyle bir şey var ama onu nasıl kesin kestirdik? Mesela yüz x gram glikojen artı elli suyu.
Onu mesela biraz kimya bilen birisi bilir yani. C altı H on iki O altı e, glikoz çok daha ağır, fruktoz çok daha ağır, galaktoz çok daha ağır.
Hı.
Yapısından yüz tane su çıksa bile e, glikozun formülüne C altı H on iki O altı olduğunu bilen bir insan onun çok daha ağır olduğunu ne yapar? Bilir. O zaman iki yüz x gram olan en ağırdır.
Ee, evet.
Yani üç ile başlayacağız. Evet, C şıkkı üç ile başlıyor. Çok güzel. Peki yapısından hiçbir şey çıkmayan ne var?
Ee, sadece tek başına olan glikoz var.
Ee, glikoz var. O zaman sonra geliyor dört.
dört.
Peki yapısından daha az su çıkan kim var?
elli suyla maltoz.
iki. Evet, e, maltoz. Peki yapısından doksan dokuz su çıkan ne var? bir var.
Ee, yüz tane glikoz var.
O zaman yanında artı olması demek cevabın Bursa olması demek değilmiş yani.
Değilmiş. Evet.
Değil mi Emre'cim?
Ceyhan.
Yani o zaman cevap ne?
C şıkkı.
Ceyhan'mış. Denizli ve Edirne şıkkını isteyenler uydurabilir arkadaşlar. Anladın mı mantığı biraz?
Evet. Anladım.
Şu biraz ilginç böyle.
Değişik.
Bu en, bu konuyla alakalı çıkabilecek en zor sorulardan bir tanesi ama konuyu çok iyi öğretiyor Emre'cim.
Evet. Öğretici bir soru olmuş.
Evet. Biz proteinleri bir sonraki derste başlayalım en iyisi Emre.
Peki. O zaman dersimizi burada sonlandırıyoruz.
Ee, dersimizi burada sonlandıralım.
İyi günler.
Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.
Tekrar bekleriz.